Bunlara takım yaptık. Bunlar ayrı ayrılardı. İkisi de aynı cins olduğu için. İkisini
Gel. Aman ne güzelmiş bu ya. Ne güzelmiş bu ya. Gel. Tamam, tamam hadi. Gel sen de gel. Hocam bize çok yardımcı oluyor başkanım. Sağ olun.
Öğrencilerimiz çok güzel.
İyi olmuş. Zaten şimdi burada gaye o. İnsanlarla bir araya gelsin, bütünleşsin. Evcil köydeyiz. Barınak ismini özellikle kullanmıyoruz. Evcil hayvanların burada her türlü barınmasını, bakımını, sağlık hizmetlerini sağlamak üzere bir çalışma başlattık biliyorsunuz. Çünkü evcil hayvanların bizim merhametimize emanet edilmiş canlılar olduğunu düşünüyoruz ve onların da burada bizimle beraber yaşamaya hakları olduğunu düşünüyoruz. Hemen sağ tarafımızda mutlaka gördünüz, Evcil Hayvan Hastanesi dediğimiz bir hastane inşaatımız var. İnşallah 7-8 ay içerisinde bitecek. Yine bir idari binamız olacak aynı bölgede ve devamında mama üretimi dahil komple bir tesis olacak burası. Burada sokak hayvanlarının, evcil hayvanların barınmasını sağlayacağız.
Evet. Ailenle birlikte gelip alabilirsiniz.